Salgın başladığında, şimdi Allah var, doğruyu söylemek lazım, başlangıçtaki yönetim bize umut verdi. Yani iyi yönetilecek gibi bir e, algı oluştu. Düşünün, Çin'deki vatandaşlarımız bir uçakla, ambulans uçakla alındı, getirildi, iyi oldu. Lafı uzatmamak için iki bin yirmi geçen yıl Haziran ayından bu yana ise birdenbire e, tablo değişmeye başladı. Sağlık Bakanlığı sayıları saklamaya başladı. Dünya Sağlık Örgütü bunu fark etti. Efendim, tam kapanma dendi ama bunlar böyle yarı kapanma, yarıdan çok kapanma gibi e, gösterildi. Sonra karantinaya alınan insanlar yurt dışında böyle cımbızla çeker gibi, televizyonda da hepsini gördük bunların. Alındı, evlerine gönderildi. Umre'den gelenler sıkıntılı bir şekilde karantinaya alınmadılar. E, ve maalesef bakanlığın tabloları ile e, il il açıklanan sayılar bugün bile birbirini tutmamaya başladı. Yani salgının iyi yönetildiğini söyleyemeyiz Hande Hanım. Keşke iyi yönetilse. Ben bir hekimim. Salgının A K P'li, M H P'li, C H P'li dinlemeden herkesin sevdiklerini alabileceğini biliyorum. O yüzden yani biz salgını iyi yönetiyoruz diye kimse söylemesin. Hiç olmazsa bunları dinleyerek bundan sonra iyi yönetilmesi uygun olabilir, iyi yönetilmelidir. Bunu parti siyaseti haline getirmemek lazım ama sonuçta bir siyasi yaklaşım gerekir. Yani Çin, Çin'den yüz milyon aşı gelecek diye hepimiz umutlandık, gelmedi. BioNTech yirmi beş milyon aşı gelecek dendi, gelmedi. Yerli aşı yapılacak dendi, herkesin göğsü kabardı. Az önce Kemalettin Bey de buna bahsetti ama olmadı, olmadı, olmadı. Bütün bunlar yetmezmiş gibi efendim işte turistler denize giriyorlar, gayet güzel. Biz ise sokağa adımımızı attığımız zaman ceza yiyoruz. Çok daha vahimi, ülkemin bir bakanı, Dışişleri Bakanı, turistin görebileceği herkesi Mayıs adına, ayına kadar aşılayacağız dedi. Yani bunlar bakın bizi yüreğimizden vuran işlerdir. Yani tabii ki herkes aşılansın ama bunun turistle bir ilgisi nedir? Yani benim canım, benim anamın, babamın e, değeri bir turist kadar değil mi arkadaş?